Arkadaşlarım ben şimdi babaanneye gidip su atacağım. Pişum pişum.
Evet, dün Ayaz'ın su tabancası bozulmuştu. Çok ağladı. Babası da ona böyle iki tane su tabancası aldı. Şimdi onu dışarıda deneyeceğiz. Nasıl? Hadi bakalım.
Bu, bunu ilk önce deneyeceğim, sonra bunu bak ikisini.
Tamam.
Bunu böyle atacağım, çok az.
Aynen. Hadi bakalım. Hadi bakalım Ayaz Aslan.
Deneyeceğim.
Hava da güzel. <laughs> Bekle. Şu çiçekleri şey yap bakalım Ayaz, dök. Çiçekleri. Evet. Tamam, çok dökme. <laughs> Hadi gel. Hadi gel, daha bir sürü yolda dökeceksin. Hadi gel. Yolda da dökersin. Hadi bakalım.
Yıkacağım şimdi kafayı. Kafayı. Ama şurayı ben.
Nereye dökeceksin? Bulduğun her yere dökeceksin Ayaz Aslan.
He?
<laughs> Bulduğun her yere dökeceksin mi? Hadi bakalım gel.
Bitti. Elimi.
Ver elini de tut.
Babaanneye gittik. Gittik.
Nereye gideceksin?
Babaanneye gittik.
Babaanneye gideceğiz şimdi. Hadi bakalım. <laughs> Koş. Bulduğun her yere sıkabilirsin burada Ayaz. Bulduğun her yere sıkabilirsin. Bence biraz çiçeklere ver Ayaz.
Bu.
Neden?
Bir taş bu.
<laughs> Bakayım Ayaz. Ayaz bir bakayım. Bakayım sana. Dur dur, araba geliyor. Hadi iki elinle böyle şey yapsan tabancalarını. Bana bak. <laughs>
Ya, da, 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 da.
Gel hadi. Koş. Nereye sıkacaksın şimdi? Yere Ayaz Aslan. Bak senin adını yapacağım, dur. Bir dakika çocuklar, baksanıza şimdi Ayaz'ın ağasını. Dur Ayaz, dur oradan.
Yani yapma.
Bir dakika dur.
Yapma. Bitti.
Bakayım oldu mu? Ayaz bakayım oldu mu? Kaç bir?
Ya.
Ya bitmez ama olmuyor zaten, hemen kuruyor çünkü hava çok sıcak.
Dedim sana kurur diye.
Koş, baksana kuşlar var.
Hadi hadi.
Koş. <laughs> Yavaş yavaş. Yavaş. <laughs> Çıldırdı çocuklar Ayaz Aslan.
Taş boyu.
Ne boyayacaksın?
Taş.
Taş mı boyayacaksın? Hadi sık bakalım.
Boyandı.
<laughs> Ayaz hadi bakalım. Devam et.
Hadi sen bunu sık.
Ben, ben bunu mu sıkayım? Tamam. Sen de tabancanla beraber. Buradan Ayaz. Su savaşı yapmak ister misin? <laughs> Ne? Niye ağladın? Dur dur tamam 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 ağlama ağlama. Bak bir bak. Bir bana bakar mısın? Bir... Kurur anneciğim, ne olacak? Neden ağladın şimdi yani? Neden?
Ben de senin saçını sıkacağım o zaman.
Saçımı burada şeye sıkalım gel.
Telefonla var. Her su savaşı.
Ama benim suyum bitti.
O zaman su aldım.
Suyum bitti benim. He?
Su.
Ne?
Su aldım.
Su dolduracağım. Bekle o zaman. Sen burada bekle. Tamam mı? Bekle. Getirdim Ayaz Aslan. Sıkarım ama bak. <laughs> Geliyor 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 geliyor. <laughs> Koş.
Hadi.
Koş, yakalayacağım seni. Koş, yakalayacağım. Tamam gel gel. Tamam. Tamam atmıyorum su. Gel artık gel. Ayaz. Gel. Gel, başkasının bahçesine girdin gel. Ayaz Aslan. Ya şu gülün güzelliğine bak Ayaz.
Baksana.
Bırak, o bize ait değil ama bu bahçeye ait. Bırak. Tamam. Hadi bay bay yap arkadaşlarına.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.